Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar karşınızdayız. Değerli izleyenler, Putin'den akıl almaz nükleer savaş açıklaması geldi. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin, nükleer silahların yayılmasının önlenmesi anlaşması gözden geçirme konferansına gönderdiği mektupta Rusya'nın nükleer savaş istemediğini ve böyle bir savaşın galibi olmayacağını ifade etti. Nükleer silahların yayılmasının önlenmesi anlaşmasının beş yılda bir düzenlenen ve bu yıl onuncusu yapılan gözden geçirme konferansına mektup gönderen Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin önemli mesajlar verdi. Anlaşmanın önemine değinen Putin, yarım yüzyıldan fazla bir süredir anlaşma uluslararası güvenlik ve stratejik istikrar sisteminin kilit unsurlarından biri haline geldi. Nükleer silahların yayılmasının önlenmesi, silahsızlandırma ve atom enerjisinin barışçıl kullanımına alanlarında öngördüğü yükümlülükler hem nükleer hem de nükleer olmayan ülkelerin çıkarlarını tam olarak karşılamaktadır dedi. Anlaşmanın taraflarından olan Amerika'ya karşı yükümlülüklerini yerine getirdiklerinden bahseden Putin, anlaşmaya taraf bir devlet ve onun tevdi kuruluşlarından biri olarak Rusya, anlaşma şartlarını ve ruhunu tutarlı bir şekilde takip ediyor. Silahların azaltılması ve sınırlandırılmasına ilişkin Amerika ile olan ikili anlaşmalar çerçevesindeki yükümlülüklerimiz eksiksiz olarak yerine getirilmiştir ifadelerini kullandı. Nükleer bir savaşı kimseden kazanamayacağını dile getiren Putin, nükleer savaşın galibi olmaz ve hiçbir zaman nükleer savaş açılmamalı. Biz uluslararası toplumun tüm üyeleri için eşit ve bölünmez güvenlikten yanayız. Biz bu savaşın galibi olmayacağız dedi. Tüm ülkelerin herhangi bir ek koşul olmaksızın barışçıl nükleer enerjiye erişim hakkına sahip olması gerektiğine inanıyoruz dedi.